O da ilginç bir yaklaşım. Burada şimdi önce bir Adem Hocam'dan bir kısaca bu konuda bir yorum isteyeceğim. Çünkü HDP burada artık tavrını net belirlemeye başladı. Bu Demirtaş'ın sözlerini siz nasıl değerlendiriyorsunuz Adem Hocam?
Şimdi bu bloklardan bahsettiğimiz zaman aklıma Gramsci denilen bir düşünür var.
Hı hı.
Onun tarihsel blok kavramı gelir. Bu bloklar belirli sorunları aşmak için bir araya gelir. Bu sorunlar ortadan kalktıktan sonra bu bloklar birbirlerinden ayrılırlar. Dolayısıyla siyaset eğer bir sorun çözme sanatıysa, bir problemi ortadan kaldırma sanatıysa, blokların zaman zaman bir araya geleceğini, zaman zaman da ayrılacağını, tekrar bir araya gelebileceğini biz söyleyebiliriz. Şimdi Millet İttifakı'na geldiğimizde orada bu meşhur Stockholm sendromu denilen bir kavram var. Yani katiline aşık olma hikayesi. Orada biliyorsunuz yani rehine kendisini yani rehin alan katile aşık olmuş. O kişi aşık olan kadın nişanlı olmasına rağmen nişanlı bozduktan sonra katilin hapisten çıkmasını beklemiş ve onunla evlenmiştir. Şimdi Millet İttifakı içerisinde bana göre böyle bir sendrom yaşanıyor. Çünkü partilerin tabanları kendi aralarında hakikaten bir Stockholm sendromu yaşıyor. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi içinden çıkan bir İyi Parti var, tabanı belli. Bir taraftan Refah Partisi'nin geleneği olan Saadet Partisi var, tabanı belli. Saadet Partisi 28 Şubat döneminde Sayın Akşener'in İçişleri Bakanı olduğunu biliyor. 28 Şubat döneminde Sayın Akşener'in o postmodern girişim, yani darbe girişiminde sessiz kaldığını da biliyor. Buna rağmen ittifakla birlikte, ittifak kavramı adı altında yan yana gelme bir niyeti var. Şimdi bunu Saadet Partisi lideri ifade etmesine rağmen taban bunun farkında değil mi? Yani hani demokrasinin savunuculuğunu yapan insanların geçmişlerine baktığımızda demokrasinin savunuculuğunu yapmadığını gördüğümüzde nasıl bir karar vereceğiz ya da nasıl bir tercih?
Ama bu arada hocam Meral Hanım'ın hakkını da yemeyelim. 28 Şubat'ta sessiz kaldı dersek bence hata ederiz.
Hayır, şimdi
Sessiz kalmamış. 28 Şubat kararlarını uygulayacağım diyor.
Yani şöyle 28 Şubat'ı eğer örnek veriyorsak Saadet'le CHP arasında asıl problemi yaşanması lazım ama öyle bir problem de yok.
bugünkü tavırlara baktığımızda şimdi Meral Hanım o dönem İçişleri Bakanlığı'ndan istifa ederek demokrasiye bağlılığını en net şekilde gösterebilirdi. Kastım bu. Yani bu kadar demokrasi savunuculuğu, parlamenter demokrasiye geçiş, güçlü parlamenter sistem, kavramsal meşruiyetin altını nasıl doldurulduğuna bakmak lazım.
Ama istifa, yani bahsettiğiniz şeye ben yani biraz nasıl diyeyim, yani istifa tek çözüm olamaz.
Burada ciddi problem var.
Yani orada sesini yükseltti canım. Yani Meral Hanım'ın orada hakkını vermek lazım.
Evet, yükseltti ama şu da var.
Ben sizin Mustafa Bey,
Milli Güvenlik Kurulu kararlarını da kesinlikle uygulayacağım dedi. Çıktı, ekrana çıktı. Bunu da
Ya çık ya
evet,
söyledi.
orada yani hatalı davrandığı yer olabilir, doğru yaptığı şey olabilir ama hani sessiz kaldı dersek haksızlık ederiz bence yani.
Hı hı. Evet.
bu kadar demokrasi savunuculuğunun arkasında bence bu olmamalıydı. Benim kanaatim bu yönde.
Hmm. Anladım.
Bir taraftan da evet, bir taraftan da Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanına baktığımızda, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanıyla diğer partilerin tabanları arasındaki zıtlığı da görüyoruz.
Yani daha eylemsel bir şey olabilirdi diyorsunuz. Anladım. O da bir.
Yani o tarihsel kopuşun yaşandığını da görüyoruz. Şimdi mesela Meral Hanım'ın işte İmamoğlu'nu Fatih benzetmesi gündeme geldi. Ama şunu bir cümleyle ifade edelim. Yani İstanbul otobüsleri karada yürüyemezken Fatih Sultan Mehmet karadan gemi yürüttü. Aradaki tartışmanın, aradaki farklılığın ne kadar büyük olduğunu düşünmek lazım aslında. Dolayısıyla arkası doldurulamayacak sözlerin söylenmesi bu anlamda <clears throat> bence ciddi sorunları ortaya koyuyor. HDP'ye geldiğimizde, şimdi HDP'nin kendi zaten siyasal jargonu var. HDP'nin siyasal jargonu Millet İttifakı'yla taban tabana zıt. Yani bu anlamda siyasi açıdan hiçbir benzerliklik görmüyoruz. Bundan dolayı Millet İttifakı'nın işte bir gölge senaryoyla bu işi devam ettirmeye çalıştığını da farkındayız. Ama tabanların <clears throat> birbirine hem sosyolojik açıdan hem de siyaset sosyolojisi açısından ne kadar uzak olduğunu gördüğümüzde bu işin nereye varacağını, yani suni ya da simültane bir ittifakın nereye gideceği konusunda bence kamuoyunda düşünmesi lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.